Teşekkür ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya Seyyidi Sultanel Evliya, medet ya Mehmet Ali Hakkani medet, medet ya Şeyh Nazım Hakkani medet. Tarikat nasıl ve hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz Kara Davut dersimizdeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in diğer bir ismi Nebiyyü't Tevbe. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ın bu ismin sahibi zata salat ve selam eyle. Tevbe. Önce Adem aleyhisselam'dan geldi. Adem aleyhisselam biliyorsunuz yasaklı ağaçtan meyve yedi. Yedikten sonra tövbe etti. İlk tövbeyi o yaptı. Bu tövbesinin kabulü de Resulullah sallallahu aleyhi ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vesile ettiği için oldu. Bundan ötürü de adına Nebi-i Tevbe denildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl vesile etti? İsminin yanındaki o zatın hürmetini beni affet dedi. Bütün cennet kapılarında ne yazıyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Senin isminin yanındaki o zatın hürmetini beni affeyle ya Rabbi dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vesile kıldı ve Allah Teala da onun hürmetine Adem Aleyhisselam'ı affeyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den evvel gelen nebilerin ve resullerin ümmetlerine ait tevbeler hiç makbul olmazdı. Bazılarının tevbesine de ağır şartlar konmuştu. İsrailoğullarının taptığı buzağı. Şimdi İsrailoğulları bir buzağıya taptı. Burada Beni İsrail'den Musa aleyhisselamın ümmetinin buzağıya tapan günahkarları anlatabiliriz. Şöyle olmuştu. Musa aleyhisselam Yüce Hakk'a münacat ve Tevrat'ı almak için Tur-i Sina'ya gitmişti. Biliyorsunuz Tur-i Sina'ya gitti, Tevrat alacak. 40 gün oradaydı. Şöyle olmuştu. 40 gecelik vadesini orada tamamlayacaktı. Musa aleyhisselam oraya gidince Samiri İsrailoğullarının altınlarını ve gümüşlerini topladı. Samiri geçiyor şeyde, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Onları bir araya gelmişken bir buzağı yaptı. Musa'nın ibadet ettiği Rabbi budur. Bak, buzağı yaptı ve Musa Aleyhisselam'ın ya ibadet ettiği Rabbi budur dedi. Buzağa ibadet ediyor o dedi. Onları aldatıp buzağıya taptırdı. Bu yoldan çoğunu kafir etti. Hatta onların başında kim vardı? Harun Aleyhisselam vardı. Harun Aleyhisselam mı? Musa Aleyhisselam orada İsrailoğullarının başına koymuştu. Bunlara sahip çık, bunlar yoldan çıkmasın diye.
Musa aleyhisselam Tur'dan döndüğü zaman onların küfre düştüklerini gördü. Yaptıklarına pişman olup tövbe ederek İslam'a dönmelerini istediler. Bunun üzerine Musa aleyhisselam onların tövbelerini kabulünü Yüce Hak'tan tazarru ederek niyaz eyledi. Hak Teala Musa aleyhisselam bu niyazına karşılık şu emri verdi. Musa aleyhisselam o kavmi için Allah Teala'dan tövbe istiyor. Affet ya Rabbi diyor. Halkımı da affet diyor. Allah Teala da şöyle buyurdu. Buzağıya tapanlar otursunlar. Tapmayanlar üzerlerine gelip onların boyunlarını vursunlar. Bak, tövbelerinin kabul olması için yapılan işlem. Bizde şimdi tövbenin kabul olması için başınızı vuran var mı? Böyle bir emir var mı şeriatta? Yok. Sen tövbeni ettiğin zaman ben affederim diyor Allah Teala. Bu neden? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetine. Musa Aleyhisselam'a bakın, o zamanın yani bizim üzerimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ne kadar çok Allah, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında o kadar kıymetli ki ümmetine de öyle kıymet veriliyor. Musa Aleyhisselam kıymetsiz mi? Kıymetli. O da kıymetli. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le arasında derece farkı var yani. Ne dedi? Buzağıya tapanlar otursunlar, tapmayanlar üzerlerine gelip onların boyunlarını vursunlar. Bunlardan boyunlarını uzatıp ölüme razı olanların tövbelerini kabul ettim. Ölüme razı olanların tövbesini kabul ettim. Böylece onlara kendilerini katletmelerini Yüce Hak emretti. Ama efendilerin de efendisi Saadet kaynağı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olanların küçük büyük kasten ve sehven işledikleri bütün günahlarını kıyamete kadar tövbe ettikleri takdirde tövbelerini kabul buyuracağını Kur'an-ı Kerim'in müteaddit yerlerinde Allah Teala anlattı. Allah tevbeyi kabul eder. Bir ayette. Ben gerçekten tövbe edeni hakkıyla bağışlayanım. Diğer bir ayet. Meallerini taşıyan ayet-i kerimeler yukarıda anlatılan tevbe hususunu tespit eder. Bunlar Yüce Allah'ın vaadidir. Bu ikramı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine onun ümmeti için yapmıştır. Görüyorsunuz değil mi? Bizde böyle ağır şartlar yok. Elhamdülillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Nebiyyü't Tevbe denilmesinin bir sebebi de budur. Kaldı ki Resulullah Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. Allah Teala ümmetinin tevbelerini kabul edecektir. Ta ruhlar boğazlara gargara edinceye kadar, yani ruhlar boğaza dayanıncaya kadar bütün tövbeler kabul olunacaktır.
Diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde söylemiş. Kıyametin alametleri arasında sayılan güneşin mağripten doğmasına kadar ne zaman hulus ile tevbe ederlerse Allah Teala onların tövbelerini kabul buyuracaktır. İşte anlatılan manalardan ötürüdür ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir ismine de Nebiyyü't Tevbe denildi. Allah Teala ona salat ve selam eylesin.
Amin.
Ya işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Ümmet olmak
ümmet olmak çok büyük şeref yani. Elhamdülillah. Onun hürmetine bize çok büyük nimetler veriliyor. Yani bir bedel ödemiyoruz yani. Bir hata yapıyoruz. Tövbe ediyoruz. Sıyrılıyoruz. Bir bedel ödemiyoruz yani elhamdülillah. Diğer bir ismi Harisun Aleyküm. Size düşkündür. Ümmetine düşkündür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın bu ismin sahibi zata selam ve selam eyle. Harisun Aleyküm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'de bu isimle şöyle anlatılmıştır. Yemin olsun ki içinizden size bir Resul geldi, sıkıntıya düşmenize üzülür, size çok düşkündür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yemin olsun ki içinizden size bir Resul geldi, sıkıntıya düşmenize üzülür, size düşkündür. Bu isimde Harisun lafzı aleykum edatı ile birlikte anlatıldı. Diğer isimler gibi yalnız anlatılmadı. Bu harisun kelimesi hırs kökünden gelir ki kötü sıfat, kalbe bağlı hastalıklar ve düşük tabiattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şanı ise bu gibi kötü sıfatlardan tamamen uzaktır, temizdir. Cümle düşük sıfatlardan yana paktır. Onun böyle olduğuna iman etmek de vaciptir. İşte buna mana icabıdır ki harisun denildiği zaman kötü sıfat olan hırslara karışmaması için ilgili olduğu durum ise açıklandı. Yani size haristir, size düşkündür. Yani ümmetine çok düşkündür, üzerinize titrer demeye gelir. Bunun daha açık manası şudur. Davet ettiği ümmetinin cümlesini ister ki hidayet bulsunlar. Bütün ümmeti Muhammed hidayet bulsun. Hiç kimse şeytana asker olmasın. Herkes Allah'a asker olsun diye, Allah'ın kulluk yapsın diye, hakkıyla kulluk yapsın diye uğraşıyordu, dertleniyordu, çabalıyordu. İrşad olup İslam şerefiyle şerefyab olsunlar diye, iman nuru ile de nurlansınlar diye uğraşıyordu. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onların böyle olmalarını ister. Ahirette anlatılan işleri yapmaları sebebiyle iyiliklere ermelerine pek düşkündür, rağbetlidir. Kendisine icabet eden ümmetine de düşkündür.
Biz de bu ahlakla ahlaklanmamız lazım. Mümin kullara karşı, mümin insanlara karşı düşkün olmamız gerekiyor. Bütün dünyanın Allah'ın dinine, Allah'a kullukta sağlam olması için bir derdimiz olması gerekiyor. Bunların daima salah ve takva üzere olmalarını diler, takva üzere gitmelerini, böylece Yüce Allah'ın rızasına ermelerini arzu eder. Bunun için kamil bir sıfat, güzel bir huydur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel bir adeti ve hoş huyu idi. Kime rastlarsa rastlasın, zamanı ve yeri geldiği zaman isterse bir cemiyet içinde olsun, herkesi İslam'a davet ederdi. Bu işte bir öncüydü. Bütün arzusu onların İslam'a gelip irşad olmalarıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in. İşte anlatılan sebeplerden dolayıdır ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir ismini de Harisun Aleyküm denildi. Allah Teala ona salat ve selam eylesin. Diğer bir ismi, iki isim daha okuyacağız. Ma'lum sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ın bu ismin sahibi zata salat ve selam eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz alemin şerefi, Adem oğlunun efendisidir. Bu vücut alemini şereflendirmeden evvel bütün yedi kat göklerde, sidre, kürsü ve arşta, hatta cehennemde ve cennette kerrubin melekleri ve mukarrebin melekleri, bütün peygamberler ve resuller vücudunun alemlere rahmet olduğu malumdu. Resuller katında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nübüvvet ve risaleti mübarek vücudunun alemlere rahmet olduğu malumdu. Onların hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin risaletini ve nübüvvetini ikrar ve itiraf ederlerdi. Anlatılanların cümlesi Resulullah Efendimizin taziminde idi. Hepsi de ona intisap etmek için muradındaydı. Bu mana icabı olarak onun güzel isimlerinden biri de Ma'lum denildi. Allah Teala ona salat ve selam eylesin. Yani bütün cennette, işte sidrede, kürsüde, arşta, hatta cehennemde ve cennette bütün meleklerin, büyük meleklerin, bütün peygamberlerin, resullerin katında onun ruhaniyeti, nuru mübarekti. Öyle sayılıyordu. Öyle sayılmasının şeyine malum ismi denilmiş.
Diğer bir isim Şehir sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ın bu ismi zata salat ve selam eyle. Bu isim meşhur ve bilinen manaları ifade eder. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün meleklerin, nebilerin ve resullerin ulvi ve süfli bütün yaratılmışların malumuydu. O kadar ki ismi, resmi ve sıfatı dahi malum ve meşhur idi. Aynı şekilde üstün nesebi de meşhur ve malumdu. O kadar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu alemi şereflendirmesi yakın olunca babası Abdullah doğdu. O doğunca Muhammed Mustafa'nın babası doğdu dediler. Ki bu ehli kitap arasında malum bir şeydi. Bu meşhur olma durumu o kadar ileriydi ki Mekke halkı bilhassa Kureyş ve Haşim soyları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e akrabasıdır diyerek kendilerini tazim ederlerdi. Onlara ikramda bulunurlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in babasının Abdullah olduğunu mesela o Yahudiler yıldız ilmiyle falan çok uğraştıkları için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in babasının Abdullah olduğunu bilirlerdi. Onun babası olduğunu bilirlerdi ve ona suikast düzenlerlerdi. Yani şehirden maksat meşhur olması, yani isminin meşhur olmasından dolayı bu ismine şehir denmiş. Bu meşhur olma durumu bütün insanlar arasında olduğu için ismi şeriflerine şehir denildi. Allah Teala ona salat ve selam eylesin. Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan ayırmasın.
Amin.
Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.